Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi. Buradan bakınca facia görünüyorsun. Üzdüler mi seni yine?
Beni kimse üzemez.
5 dakika önce ağladığına iddiasına girerim.
Kaybedersin. Ben kolay kolay ağlamam Aliş.
Eyvallah.
Sabah pek bir artistin. İlaç falan mı kullanıyorsun sen?
Hadi anlat. Vaktim var, dinliyorum.
Anlatacak bir şey yok.
Bak hastaneye yanıma geldin. Borçlandım.
Ben o borcunu sildim senin. Rahat ol. Zorlama kendini.
Zorlamıyorum. Merak ediyorum. Anlat, benden kurtuluş yok.
Ali, an itibariyle çok tatlısın. Ama ben o kafada değilim.
Yazın velayetini ben zaten istemiyorum ki. Aman uğraşamam ben ya. Ya sen benim şu halime baksana, benden baba olur mu sence ya? Olmaz benden. Uğraşamam. Cesaretim var. Ne halim var ne de isteğim var. Yani Umut'cum sonuç.
Anneciğim.
Yaz senin.
Hadi yatıralım mı seni?
Tamam canım, ben kendim yatarım bir tane.
Burcu bakar mısın? Hadi.
Buyurun Ali Bey.
Annemi odasına alalım.
Peki efendim.
Gel anneciğim.
Bu ilaçlar beni çok sersemletiyor. Tatlı rüyalar bebeğim.
Sana da.
Yaz.
Yazın burada ne işi var?
Yaz. Hadi aşağı gel de biraz konuşalım. Ha? Yaz. Biraz konuşalım hadi.
Bir tane daha mı almaya gittin sen? Oy kanka ne haber?
Partiliyor musun?
Bizim Polonezköy'deki evdeyiz. Valide nasıl?
İyi iyi. Sorun yok.
Ha, ben de senden ses çıkmayınca kızla teke tek parti moduna geçtim. Ferdo. Ya abi bozulmadın değil mi? Ben sen annen olmak istersin diye hiç ses etmedim.
Ay yok yok bozulmadım. Tamam araşırız sonra.
Emre bana bak. Şekere dans yapıyorum.
Selin mi o?
Kim olacaktı ki başka?
Ya dünya diye bir yer varmış ve çok güzelmiş.
Abi bir saniye bir beklesene ya.
Emre sarhoş mu ettin kızı oğlum?
Yok etmedim de. Selin düşeceksin bak oradan aşağı in.
Sen de gel.
Abi ben seni sonra arayayım mı?
Kapatma. Emre!
Biraz yavaşlasak mı ne? Gece daha körpe.
Ne yavaşlaması ya? Daha da hızlanacağım. <laughs> Hadi gelsene.
Geldiler, polisler geldi.
<laughs> İyi onlar da geldi.
Ne iş lan? Ya oğlum sen çağırdın ya. İyi misin? Evet evet. Pardon ya gel gel.
Tatlım. Yolu biliyorum, zahmet etme.
Peşime tak. Bunu versin.
Oha! Oo, Tuğçe, Mert. Mert, Tuğçe. Ya siz böyle boş boş dolaşacağınıza sevgili olsanız da zaten öpüşüyorsunuz. <laughs> Ne verdim buna oğlum böyle?
%100 organik.
Ha buydu yani benim eksikliğim. Koltukların üstünde dans etmek ha? Ha, pardon ya. Çok affedersin. Sen bu tarzdan hoşlanıyorsun değil mi? Pardon.
Tuğçe ben sevgilimden gayet memnunum. Asıl mevzu senin niye burada olduğun.
Mert beni çağırmasaydı gelmezdim zaten.
Şüphemiz var mı? Tabii ki yok.
<laughs> Korkma kız, sana bir şey yapmayacağım. Hadi dans edeceğiz. Ya bıraksana beni ya. <laughs> Ya hadi. Bak şimdi sen Beyoncé olacaksın, ben Shakira olacağım. Beraber onun dansını yapacağız. Ne kadar işin kızım sen böyle.
No alkol.
<laughs> Ya daha yeni geldim zaten. İki tane bir şey içti. Ya niye dans etmiyorsun? Ya bırak diyorum beni, manyak mısın ya? <laughs>
Diyorum ki tempoyu hafiften düşürsek hani ha?
Ya ne temposu düşürmesi ya? Sabaha kadar dans. Sen şöyle bana bir tane daha getirsene. Gel gel, senle dans edeceğiz.
Sarhoş falan değil. Emre'ye de sordum. Bir şey de içmemiş bu kız.
Bizim okulda da aynı bunun gibi bir kız vardı ha. Böyle ayık kafayla uzaya giden roket gibi takılmıştı birkaç gün. Aslında doktorlar hipomani dediler ama.
Hastalık gibi bir şey mi bu? İyileşti mi sonra?
<laughs> Ya Tuğçe öyle bir şey değil ya. Sonuçta tımarhaneye kapatmadılar kızı.
Ben bakarım. Aa Ali hoş geldin. Gelsene.
Selin yürü, eve gidiyoruz.
<laughs> Yakalayabilirsen gideriz. <laughs> Ali beni yakalayamaz.
Selin!
Merak etme bro. Emin ellerde keyfe geldi.
İyi değil o. Bir şey olsa babam benden kesecek hesabı.
Brocum sen bu abi kardeş ilişkisine bayağı entegre oldun ha?
Abi ne alakası var? Çekil önümden.
Ali. Selin benimle kalıyor. Sen nereye gitmek istiyorsan selametle.
Selin! Sen yaptın değil mi?
Ya ben hiçbir şey yapmadım. Delirdin mi sen? Ben yaptım ben.
Selin çık şuradan. İyi değilsin, çık.
Aa, siz İstanbul'da kıyafetlerle yüzmez miydiniz?
Güzelim hadi çık.
Ay beni havuza atarken öyle demiyordunuz. Ali, hadi çıkarsana cep telefonunu, çeksene fotoğrafımı. Habersiz gibi çek kanka.
Ya bırak beni! Ya bırak! Emre ya bir şey desene şuna!
Süper kahraman Ali.
Of ya!
Gel buraya.
Ya yine zor bana tuttu bunun ya! Ya yüzerim yüzmem sana ne?
Kendi evinde bol bol yüzersin.
Ya Emre bir şey söyle şu hayvana.
Ali! Abarma Ali, abarma!
Eve gidiyor.
Eve falan dönmüyor. Ya benim iznim var, inanmıyorsan git sor. Değil mi Emre? Sen de kalmıyor muyum ben?
Kalıyorsun. Bro, aklın kalmasın. Kollarımda uyuttum, hiçbir şey kalmaz.
Ya çok tatlısın.
Bu gece burada bitti Emre. Kötü olmayalım. Yürü.
İstemiyorum.
Yürü!
Az önce burada ne oldu bir anlamadım ha.
O da senin kişisel gerizekalılığın.
İçine baksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzün güneşe baksa bir yanına.